Şiirli olarak okuyorum. Bakın bunu nasıl okuyorum. Kesin kör destereyle acımıyor. Onun aşkı da bende var oldukça, yanarım aşkıyla ben hep sevdikçe. Acılar ruhumu hiç yakmadıkça, kesin kör destereyle acımıyor. Severim ben candan, can feda olsun. Aklımda isminiz, kalbimde sevdan. Güzel aşkın ile yansın yürekten. Kesin kör destereyle acımıyor. Gökçeoğlu der ki, çeker sev... Ger Gökçeoğlu der ki, gerçek sevdamdır. Seni sevdikçe içim bir hoş olur. Dersin, düşünür, düşersin aklıma. Ağlar gözlerim. Seni sevdikçe içim bir hoş olur. Düşersin aklıma seni sevdikçe. Kesin kör destereyle acımıyor. Benim bu YouTube'un altında abone olun veya YouTube'da e, Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu e, yetmiş beş otuz altı kanalıma veya benim bu videomun altına tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sizlere geliyor. Allah'a emanet olun. Allah var etsin cümlemizi.